CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN AK Parti Kızılcahamam kampının kapanış toplantısında konuştu. Mesajlarını yeni anayasa çalışmaları üzerinden verirken muhalefete çağrı yaptı. "Biz samimiyiz" dedi. Erdoğan, İsrail Başbakanı Netanyahu'ya da sert tepki gösterdi.
Biz yeni anayasa konusunda samimiyiz, uzlaşıya açığız. Bu meselenin bir siyasi bilek güreşine çevrilmesini de doğru bulmuyoruz.
Mevcutla yetinmek yeniliğe kapıyı kapatmaktır dedi. Yeni anayasa çalışmaları üzerinden muhalefete böyle seslendi.
Oturalım, konuşalım, el ele verelim. En geniş mutabakatla Türkiye'yi darbe anayasası ayıbından hep beraber kurtaralım.
CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN AK Parti'nin Kızılcahamam kampının kapanış toplantısında konuştu.
AK Parti statükocu bir parti değildir ve asla olmayacaktır. Yönümüz de yüzümüz de aydınlığa, özgürlüğe ve demokrasiye dönüktür.
Kızılcahamam kampında kongre süreci, yerel seçim sonuçları, 2028 seçimleri, ekonomi ve terörle mücadele gibi kritik başlıklar masadaydı. AK Parti'nin yeni yol haritası belirlenirken Erdoğan Filistin mesajı da verdi.
Hamas ve Filistin halkı sadece kendi topraklarını savunmuyor. Aynı zamanda arz-ı mevut hezeyanına karşı Anadolu'yu savunuyor. Netanyahu denen bu barbara, bu hayduda gözünü kan bürümüş bu muhterise artık bir dur denilmelidir.